Herkese selamlar. Sema'lı Mutfağa hoş geldiniz. Bugün sizlere bağışıklık sistemimizi güçlü tutacak harika bir elma sirkesi tarifi vermek istiyorum. Daha önceden suyla beraber yapmıştık ama şimdi hiç su katmadan sadece meyvenin kendi suyu ile çok orijinal ve keskin bir sirke yapalım arkadaşlar. Bunu ben gastronomi uzmanlarından dinlemiştim. Yani sadece meyve şekeri ile bunu hazırlayabiliriz. Uzun uzun karıştırmalara artık son verebiliriz. Burada ben az bir ölçüde yaptım. Çünkü daha öncesinden zaten bayağı yapmıştım. Sizlere video çekmek amacıyla 9 tane büyük boy elmadan yaptım. Elmalarımın üzerinde ilaç olmadığından ve üzeri mumlu olmadığından emin olduğum zaman yapıyorum arkadaşlar sirkeyi. Eylül-Ekim ayına kadar güzel elmalar bulabilirsiniz. Tabi Ağustos'ta da vardır. Mutlaka böyle olgunlaşmış ama çürük olmayan elma seçin bir de arkadaşlar. Meyve bakterileri şekerle beslendiği için elmaları mümkün oldukça tatlı seçmemiz lazım bir de. Elmaları karbonatlı suda yarım saat bekletmiştim. Bol su ile duruladım ve süzgeçte kuruttum arkadaşlar. Bu şekilde üzerinde doğal floru oluşuyor ve sirke yapımı için daha faydalı olduğunu düşünüyorum. Bu arada kullandığımız rende, kullandığımız kap, ellerimiz hepsi sıcak sudan geçmeli. Ne kimyasal bir kalıntı, deterjan kalıntısı ne de başka bir kötü bakteri sirkemizi bozar. Bu yüzden hijyenik çalışalım. Rendenin ince tarafıyla rendeledim arkadaşlar. Fazla bastırdığım için de daha öncesinden böyle rendem maalesef aşağı doğru inmişti. Bana bir şey dayanmıyor. Tabii bunu katı meyve sıkacağıyla da yapabilirsiniz. Ama onun içindeki aparatları da mutlaka kaynar sudan geçirin. Ben az bir miktarda yaptım. Ama katı meyve sıkacağı da çok posalı çıkartıyor. Posalı olduğu için de karıştırmak zorunda kalıyoruz arkadaşlar. Ben bu şekilde süzgeçten süzüp ya da bir tülbentle süzüp bu şekilde yapmayı tercih ediyorum. Şimdi elmaları rendeledim. Tam 9 taneydi, büyük boydu. Ve plastik süzgeç kullanalım tabii ki, metal olmasın. Hani nasıl bala kaşık değdirdiğimiz zaman içindeki değerleri ölüyor. Bu da o misal diye düşünerek arkadaşlar ben plastik süzgeç kullanıyorum. Elmaları ben burada fazla sıktırmayacağım. Yani posaların içinde de biraz suyu kalacak. Çünkü bununla da biraz sonra nasıl sirke yapılır sizinle paylaşacağım. Hiçbir şeyi ziyan etmeyeceğiz. Tabi isteyenler elmalı kurabiye falan da yapabilir bununla. Bakın fazla sıktırmadan böyle başka bir kaba aktarıyorum posalarını. Alttan da suyu çıkıyor tabii ki.
Bakın alttan çıkan suyu da köpük köpük. Aslında bu da posalı bir şekilde. İsterseniz bir kere daha süzün. Tabii az önceki kullandığım kabı ve süzgeci sudan geçirdim. İçinde rendelen kalıntılar olmaması lazım. Çünkü amaç burada sadece meyvenin suyunu çıkartmak. Dilerseniz bu aşamada bir tülbent de kullanabilirsiniz. Posası daha da böyle yok olur. Bunu da alıyorum az önceki posaların arasına. Hiçbir şey ziyan etmeyelim. Bir kere daha süzdüm. Çünkü diğer kapla kavanoza aktarması zor oluyor. Bununla daha kolay döküyorum. Plastik veya tapır kullanalım arkadaşlar. Böyle 2 litreliğe yakın bir kavanozum vardı. Onun içerisine aldım elma suyumu. Biraz büyük geldi aslında. Pardon, bu 2,5 litrelik kavanozdu. Dediğim gibi isterseniz katı meyve sıkacağından da sıkabilirsiniz. Ama benimkisi bayağı bir posalı çıkartıyor. Bakar mısınız? <laughs> Bunu daha önceden yaptım ama neredeyse bir hafta karıştırdım ben bunu. Bakın bekledikçe posalar yukarı doğru geliyor. Böyle hava almadığı için karıştırmak zorundayız. Tekrar söylüyorum, karıştırmak istemiyorsanız bir tülbentten süzün, o şekilde kullanın. Şimdi ben bu elma suyunun içerisine şöyle bir yemek kaşığı kadar bal koydum. Bu elimdeki kaşık tatlı kaşığı boyutunda. Bal da aslında mayalanmasını sağlar. Dilerseniz içerisine üzüm suyu falan da karıştırabilirsiniz. Karışık da yapabilirsiniz. Aslında bal koymadan da yapabilirsiniz bu sirkeyi arkadaşlar. Ama ne olur ne olmaz diye biraz daha tatlı olsun içi. Elmanın belki şekeri yetmez diye bal koydum. Ama katmasanız da olur. Bakın bu da daha önceden yaptığım elma suyuyla elma sirkesi. Sirke anası artık bekledikçe kat kat aşağıya düşüyor ama üzerinde hemen bir ana oluşturuyor ve bu şekilde de sirkemi bitiriyor. Normalinde bunun aşağı çökmesini beklemem lazım ve öyle süzmem lazım. Şişelere almam lazım. Fakat bu zaten az bir miktarda basınç yapıyor herhalde, üstte kalıyor, bir türlü düşmüyor. Ama 15 günde sirke anası da oluşuyor bu arada. Bu sadece elma suyuyla yaptığımız zaman en fazla bir ay içerisinde. Az önce de sirke sineği gördünüz. Sirke sinekleri dışarıdan gelmez. Sirke oluştuğu zaman bir habercidir aslında. Bir de sirke anası oluştuğu zaman haber veriyor. Yani sirke diyor ki ben oldum artık diyor. Yani sirke sineği ve sirke anası bir nevi haberci arkadaşlar. Sirke anası böyle parlak olur, kaygan yüzeyi olur. İlk birkaç hafta İçerisinde belki anlaşılmaz ama 3. hafta falan anlaşılır. Bakın burada kef ve ana karışımıydı. Bu ise sadece kef arkadaşlar. Eski görüntülerimden sizlere göstermek istedim. O kefi mutlaka süzmemiz lazım. Çünkü zehirli bir madde. Kaş yaparken göz çıkartmayalım. Ama sirke anası dediğim gibi çok bariz şekilde kendisini belli eder. Bu videoda da açıklayıcı olduğunu düşünüyorum. Nasıl olduğunu anlamışsınızdır. İlk defa yapacak olanlara diyorum tabii ki. Sirke anasını içinden aldım. Dediğim gibi sirke anası aslında kendi kendine dibe çökmesi lazım. Fakat bu biraz daha az bir sirke olduğu için artık şişelerde dinlendireceğim. Sirke anasının üzerine gelecek şekilde sirke koydum. Onu başka şişedeki sirkeyle doldurdum. Hani diğerine kıyamadım sadece elma suyu olduğu için. Ve serin bir ortamda saklıyoruz arkadaşlar. Bakın sirke anasını daha yakından göstermek istedim sizlere. Sirke anası oluştuktan sonra hafif dibe doğru çökerken üzerinde tekrar tekrar sirke anası oluşmuş arkadaşlar ve bu şekilde kalınlaşmış. Bana Instagram adresimden çok soruyorlar nasıl kalın yapıyorsunuz? Bundan daha kalınlarını da yaptım arkadaşlar ben. Hani oradaki takipçilerim iyi bilirler. Ve sirke anasını aslında mayalamak için de kullanıyoruz. Yani sirkemizin içerisine katabiliyoruz. Fakat ben artık böyle fazla sirke ya da sirke anası katmadan yapmaya çalışıyorum. Kendi kendine fermente olup kendi kendine ana bırakmasını istiyorum. Gastronomi uzmanlarından bunu öğrendim. Ve ama tabii ki diğer yaptığımız sirkelerde sirke. Fakat şifa niyetine bunu az da olsa evimizde yapalım. Bu şekilde değerlendirelim. Bir tülbentle süzdüm. Tabii onunla daha önceden hem üzüm hem de elma süzmüştüm. O yüzden rengi öyle kötü. Yani kirli değil, yanlış anlamayın. İsterseniz 3-5 defa daha süzebilirsiniz. Daha böyle berrak olmasını istiyorsanız. Ben bir kere süzdüm ve şişeye aldım. Bu arada hem burada hem de Instagram sayfamda çok soruyorlar. Sirke anasını nasıl değerlendirebiliriz, ne işe yarar diye. Bu faydalı bir bakteri olduğu için ben çiçek topraklarını koyuyorum arkadaşlar. Çiçek topraklarımı çok güzel besliyor. Fideler dikmiştim. Mesela domates fidem benim bir haftada kocaman olmuştu. Bunu kendim denedim. Bir de başkalarından, güvendiğim insanlardan duyduklarımı anlatayım. Hatta açıklamalar kısmına yazacağım. Sirke anasını robottan çekin. İçerisine bazı ağrı kesici yağlar var. Bunların isimlerini de açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Karıştırın ve cam bir kavanozda saklayıp buzdolabında saklayacaksınız bu arada. Bel fıtığı olanlar çok memnun. Diz ağrıları olan da aynı şekilde. Hatta bu sirke anasını direkt yiyorlar arkadaşlar. <laughs> Yani onu ben yemedim ama yiyenler diz ağrıma çok iyi geliyor diyor. Bunu da söyleyeyim, denemekten bence bir zarar gelmez. Şimdi az önce sirke anasını aldığım kavanoz vardı. İçerisini hiç durulamadım. Zaten temiz biliyorsunuz, faydalı bakteriler var içerisinde. Kefli falan olmadığı için.
Ayırmış olduğum elma püresini içerisine koydum. Dilerseniz içerisine birkaç tane daha elma rendeleyebilirsiniz. Ama ben küçük bir kavanoz seçtiğim için tabii bir de suyla karıştıracağım. Çok fazla su koymayacak şekilde suyla doldurdum. Kavanozdan şöyle 4-5 parmak genişliğinde boşluk kalacak şekilde arkadaşlar su dolduralım. Yani çok böyle ağzına kadar su doldurmayın. Çünkü bu kabaracak, köpürecek ve taşabilir. Bu yüzden fazla da doldurmamak lazım. İçerisine 1,5 yemek kaşığı kadar bal ilavesi yaptım. Hani içindeki tatlılık oranı önemli biliyorsunuz. Suyunu da biraz aldığım için bal katmak zorundaydım. Ya da tatlı başka meyvelerle karıştırabilirsiniz. Eğer hızlı bir fermentasyon istiyorsanız sirke ya da sirke anası koyabilirsiniz. Mesela böyle bir kavanoza yarım çay bardağı sirke yeterli. Yani 2,5 litrelik kavanoz için. Pamuklu örtü kullanmamız lazım veya böyle bir havlu kağıdı ama aralarında boşluk olmasın, sinek içerisine girer ve yuva yapar. Oksijen aldıkça sirke anası oluşur. Çok kapalı ortamlarda durmasın. Karanlık ortam olsun yeterli. Bu görmüş olduğunuzda aynı şekilde yaptım. 15 gün içerisinde sirke anası oluşup dibe çökmüştü. Küçük bir parça kalmıştı. Bunu da küçük kavanoza aldım ama sirke anası oluşup kendi kendine dibe çöktü. Hala da gördüğünüz gibi üzerinde sirke anası var. Ardından bunu ben küçük bir şişeye aldım daha sonra. Aslında hava da almıyordu ama hala sirke anası oluşuyordu. Diğer bulanık olanı da deminki süzdüğümde arkadaşlar. O da durdukça rengi açılacaktır. Bakın bu az önce yaptığımız elma suyuyla olan, hala köpükleri var. Çünkü tülbentten süzmedim bunu ben. Birkaç gün karıştıracağım sadece, fazla köpüğü yok. Ama iç kısımlarını, o gördüğünüz o kirli kısımlarını havlu kağıt ile sileceğim. Çünkü sirke anası oluşması için kavanozun iç kısımları da temiz olması lazım. Elma püre ile hazırladığımı da sık sık karıştıracağım ve hafif böyle dibe çökecek. Çünkü o posa hep yukarıda kalabilir. Hafif dibe çöktüğü zaman o posalar sirke anası oluşacak. Biraz bekleyin 1-1,5 ay sirke anasına göre. Ondan sonra alıp süzün. Cam şişelere koyuyorum. Ağzı dar olduğu zaman hem sirke anası oluşmaz hem de hava alması biraz zorlaşır. Şişeledikten sonra zaten hava almaması lazım. Sıkıca kapatalım. Cam su şişeleri var. Onlara da koyabilirsiniz. Şişeledikten sonra yıllarca saklayabilirsiniz. Hatta bunu çocuklarınızın çeyizine bile kaldırabilirsiniz. Yıllandıkça daha lezzetli, daha kaliteli bir sirke olur. Ne kadar çok sirke yaparsanız o kadar daha elinizin altında sirke olur arkadaşlar. Arkadaşlarınıza pasta falan götüreceğinize en güzel hediye bence sirkedir. Tavsiye ediyorum. Paylaşın siz de. Sirke şifadır. Sağlıklı günler dilerim. İnşallah bu videomu beğenip yorum da yaparsınız. Sizleri seviyorum. Hoşça kalın.